Ne bilir neşeyi
Bu yıl üçüncüsünü Gölcük'te düzenlemiş olduğumuz Ahi Evran şenliklerimize, esnafın bu güzel bayramına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yaşayan bu değerlerin toplumun her kesimi, özellikle gençlerimiz tarafından öğrenilmesi, onlara benimsetilmesi ve onlarla bütünleştirilmesi de çok önem taşımaktadır.
Esnafımızın, tacirimizin, sanayicimizin bu güzel bayramını da kutluyorum. Kıymetli katılımcılar, ahilik, kardeşlik olan ahilik aslında İslamiyet'in varoluşundan bugüne kadar süregelen bir olgudur.
Kardeşliği, hoşgörüyü ön planda tutacak, kısacası bütün güzellikleri içinde barındıracak bir sosyoekonomik yapı. İşte o günlerden bugünlere kadar gelen bu yapıyı yaşatma adına, bir kez daha anarak hatırlatma adına sevgili Necmi Kocaman Bey'in önderliğinde yönetim kurulunca düzenlenen ve Gölcük'te esnaflarımızca desteklenen bu yapıyı ben gerçekten anlamlı buluyorum.
Ahilik hiç kuşku yok önemli bir kültür. Aslında sosyal yaşamımız içerisinde kültür çok önemli bir kavram. Toplumları dimdik ayakta tutan, onların mevcudiyetini, varlığını devam ettiren en önemli olgulardan bir tanesi kültürümüz.
Esnafımıza, sanatkarımıza bol, hayırlı ve helal kazançlar kazanmayı sen nasip eyle ya Rabbi.
Kayserispor'a doğru gidiyoruz. İçeri çekiyoruz değil mi hocam?
Cenazesi bugün öğlen namazına müteakip.